Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyanın acı cipslerinden biri olan Blue Takis'i deneyeceğiz. Yanımda babam var.
Merhaba.
Baba, arkadaşlar demek istediğim bir şey var mı?
Abone olup like atmayı unutmayın.
Tamam, o zaman hadi açalım.
Evet.
Oo, çok acı kokuyor.
Bakın.
Şöyle. Hmm. Oo. Çok acı. Elime bakın.
Oho. Elim bile mavi oldu.
Oğlum acayip acı.
Ah, zehir gibi.
Aa! Paketin içine bakın. Masmavi. Acayip ama acı. Bakın. Böyle. Yemin ederim ki acı.
Ayran getireyim mi? Zehir gibi. <laughs> Terledim ben biraz. Sen?
Çok acı. Yemin ederim ki çok acı. Baba ayran getir. Gerçekten çok acı ama çok güzel. Dişim mi abi? Yok. Bu bayağı bir acı bir şey. iki yüz liraya aldık. Ama ona rağmen çok acı. Ben böyle düşünmemiştim. Oh. Bir dakika, ayranı gösterme. Şu an ayranın paketini çıkarmamız lazım.
Alttan doldururum.
Acayip acı. <sighs> No reaction.
Ayran olmadan, ayran olmadan bu olmaz.
Yalnız arkadaşlar insanlar hani
Ama insan sürekli yemek istiyor.
baba insanlar bunun devini yiyor.
Sen de bana versene.
Bunun beş katı falan büyüklüğünde. Ama onlar acı koymuyor. Onlar bildiğin boyuyor sadece.
Ellerime bak. Ellerime bakın.
Mavi ayran. Acısı geçiyor. Yemin ederim ki çok acı.
Allah. Bir dakika arkadaşlar. Ha. Çok acı.
Bir sonraki videoda neyi deneyelim?
Ee, dünyanın en ekşi şekerini deneyeceğiz.
Evet.
Ondan sonra da mister Beast'in yeni çıkan Feastables çikolatasını deneyeceğiz. Galiba şu mavi şeyler acı elimin üstündeki.
Evet. Baksana ellerimde kaldı.
Oğlum, düşünsenize Osmanlı zamanında böyle bir şey var. Adamlar geliyor size tokat atıyor, kör oluyorsunuz.
<laughs> Gözlerine sürüyorlar. Gözleri yanıyor.
Baba biraz daha koyar mısın? Ağzım çok fena yanıyor. Sözde süt ürünleri iyi geliyormuş acıya. Ya ben bunu çöpe atmaya kıyamam. Öyle güzel bir paketi var. Ama bir tık dolandırıldık gibi geldi bana.
Niye?
iki yüz lira.
Ama fiyatı öyle.
Harbi.
Dolandırılmadık yani, fiyatı öyle.
Bir dahakine Red Takis'i denemeyi de planlıyorum. Tabii bulursak. Bu arada baba Red Takis daha acı.
Bundan da mı? Eyvah eyvah o zaman.
Bak bu da birinci level acılıkta.
Hmm.
Şöyle göstereyim. Daha birinci level arkadaşlar. Anladığım sürece. Daha bu bunun cahil takisini deneyelim mi?
Bitiriyorsunuz.
Yorumlara yazın.
Yorumlara bekliyoruz. Hadi kapat artık.
Ama tadı çok güzel. Aa, konuşamıyorum.
<laughs> Benim dilim, her tarafı, ağzım, dudağım, her tarafım yandı.
Benim de. Şimdi puanlama kısmına gelirsek tadı çok iyi.
Tadı güzel.
Ama şu an boğazımda öyle bir acılık var ki.
Ama bunun özelliği de o. Ben o yüzden on üzerinden on veriyorum.
Ben de.
Kapatalım.
Evet, şimdi bu videodan bizden bu kadar. Bir dahaki videoda dünyanın en ekşi şekerini deneyeceğiz. O video iki üç hafta sonra gelebilir galiba. Ama o videoyu kuzenimle çekeceğim. Veya babamla. Yorumlara bekliyorum. Bu video bu kadar, yetişemiyorum.
Bay bay. <laughs>
Hadi bay bay.